Alpler, al bayrak öp, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Uzatıp gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Uzatır, gök girsin, kızıl çıksın ki canın pahasına bendedir kardeşim.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alpler. Uzat, kuşan. Yola revan.
Buyurun ziyaret edebilirsiniz.